Evet, N G Kabal'a ne söylemek istersin?
Çok seviyorum. Seni çok seviyoruz Arı'nın annesi.
Biz her zaman döneriz N G.
Parla
Sizi çok seviyoruz.
Ay, Parla Kabal.
Yeni kitap ne zaman?
Çok seviyoruz. Çok seviyoruz.
Kabal'a teşekkürler bize bu evreni, bu karakterleri verdiği için.
Devamını istiyorsunuz değil mi?
Evet.
Novellalara?
Evet.
Ne duysun. Bir gün bir dileğim olursa ilk ona söyleyeceğim.
Ben daha son kitabı okumadım.
Tamam.
Son kitapta e, Daren ve Nova olmazsa basmaya gideceğim <laughs> evine. Çok sinirlenirim.
Kabal'ı çok seviyorum.
Daren'le Nova olsun. Ee, üçüncü kitapta Daren'e yaptıkları için çok üzgünüz. Bunu söylemek isterim ben şahsen.
Ya ben böyle mükemmel kitaplar yazdığı için teşekkür etmek isterim.
Ben de teşekkür ederim.
Ya. O kadar tatlısın ki. Daren aşkım. Onun için ölürüm.
Ne istiyorsunuz? Nagihan'dan ne istiyorsunuz?
Daha çok mutlu olmasını.
Mut, mutlu olmasını dedi ya.
Sadece yazmaya devam etsin yeter bence. Çünkü her yazdığı çok güzel.
Hayatında başarılar ve mutluluklar diliyorum. Başka bir şey diyemiyorum.
Seri bitmeseydi çok iyi olurdu bence.
Kitabın çıkmasını böyle dört gözle bekliyordum. Doğum günüme çok az kaldığı için annem gönderdi. Üç kitap sınırı var. İnşallah dördüncüsünde imzalar. Sonuna bakmamak için kendimi zor tutuyorum. Bir tane kız vardı nerede? Onunla sürekli güncelletiyoruz kendimizi.
Evet, o okuyor Ne oluyor falan.
Öyle.
Şu an okuyor mu?
Evet,
evet okuyor. Çok merak ediyoruz ne oluyor şu an. Sakın söyleme tabii ama şu an sırada okuyan bile var yani.
Evet.
Çok, çok güzel.
Çok güzel.
Evet.
Hepimiz sabırsızlık sıranın bitmesini bekliyoruz ki kavuşalım artık.
Şey, bayağıdır bekliyorum bugünü. <laughs> Onu söylemek isterim, evet.
Değil mi? Evet.
Lütfen ara kitap çıkarsın, bitmesin seri.
Lütfen.
<laughs> Lütfen.
Seri bitemez. Yeni kitapların hemen gelmesi gerekiyor ama lütfen dinlensin. Kendine çok iyi baksın.
Evet.
Sağlık durumuna çok iyi bakmalı. Yani kendine çok iyi baksın lütfen.
Bize modunda ve sağlıklı bir şekilde kitap yazsın.
Onu evet lütfen modunda yazsın, sonra çok kötü gidiyor. Psikolojim bozuldu. <laughs>
Bir Türk yazardan bu kadar müthiş yazılmış bir fantastik dünyayı okumak benim için çok mutlu edici bir şeydi. O yüzden çok teşekkür ederim.
Onu çok seviyorum ve kitapların devamını dilerim.
Seviyoruz onu, bu saraya dayanıyoruz valla.
Kendisini çok seviyorum ve dördüncü kitabı daha almadım. Umarım iyi sonla bitiyordur. Umarım.
Spoiler vermiyorum şu anda.
Ya vermeyin.
Bakışlarım.
Ben e, Gençlik Serüveni'nin sıfır dört sıfır dördünü istiyorum.
Aa, tekrar basalım mı?
Olur.
Tamam, devamlı yazsın mı?
Yaz.
Değil mi? Oo, daha oho o kadar çok şey var ki bakayım.
Yani yazmaya devam etsin. Oluyorsa on kitap çıkarsın, ben hepsini alırım.
Sandalye var.
Para bana değil annemde.
Onu çok seviyorum. Çok sevdiğim yazarlardan bir tanesi.
Gayet güzel bir yazar olduğunu söylemek isterim. Ee, tam benim kafadan olduğunu da söyleyebilirim.
Biz de işte bugün kitap fuarına geldik. Çok mutluyum çünkü ben bu kitabını, seriyi çok heyecan verici bir seriydi. Bu Hepimiz Gökyüzü Olmak İstedik serisi. İmzalayacağım ve yazarla tanışacağım için çok mutluyum. Çok güzel bir seri, öneriyorum herkese bu seriyi de.
Çok teşekkür ederiz.
Bu seriyi çok seviyoruz, hastası olduk. O yüzden yazdığı için çok teşekkür ederiz.